Kara tren. Ve sen gidiyorsun bir tanem. Yine ayrılık vakti. Kokuna doyamadan, doya doya sarmadan, bak işte gidiyorsun bu Ankara garından. Kalkıyor kara tren, sevdalı yürekleri koparıp da giderken. İçerime işliyor, çalıyor acı siren, ellerini çekip de böyle zamansız giderken. Gözyaşlarım sel oldu, çaresizce bakarken. Oysa ne çok hayallerimiz, ne çok düşlerimiz vardı. Gözlerin gözlerimde, ellerin ellerimde bir ömür geçecekti. Bitmeyen bu aşkımız bir ömür sürecekti. Bir ömür sürecekti. Olmadı be bir tanem, İnan ki hiç olmadı. Gözlerim gözlerine, inan ki hiç doymadı. Ellerini ellerimden böyle çekip giderken, bu Ankara garında bana veda ederken, seni benden koparıp götüren kara tren, kara tren. Öldürdü bende beni, yaralandı bu sinem. Ne can kaldı ne beden, seni benden koparıp götüren kara tren. Acı acı sirenini çalarken Ankara garında, bilmem kaç fay kırıldı, depremler oldu bağrımda. Seni benden koparıp giderken kara tren, bu Ankara garında böyle bitkin, çaresiz kaldım bak tek başıma, tek başıma. Buz tuttu bu yüreğim, karlar yağdı bağrıma. İşte bitti bir tanem o efsane aşkımız. Bir ömür bitmez derken yarım kaldı sevdamız. Bu aşktan geri kalan nedametler payımız. Bak kanıyor yüreğim, can kırığı kesikler içimde ukde kaldı. Aşka dair hayaller, ellerini elimden çekip gittin zamansız, gittin zamansız. Bu Ankara garına mezar oldu sevdamız. Arkandan baka kaldım, buruk oldu vedamız. Tövbeler olsun, tövbeler olsun, daha gelmem artık bu gara. Bu garda yüreğime açıldı derin yara.
Vuslatı bekler iken bir çare, bir çare kaldı gönlüm. Sorgusuz, sualsizce çektiler işte, çektiler işte dara. Şiir.